Yıllar önceydi. Hüseyin beş yaşında bir çocuktur. Allah Resulü Ümmü Seleme zevcesinin evindedir. Bir ara Fahri Kainat Ümmü Seleme'ye dedi ki, Ümmü Seleme, kimseyi şuraya alma. Neden ya Resulallah? Cebrail'le görüşüyorum diyordu. Vahiy gelmişti, Cebrail'le görüşüyordu. Birden Hüseyin geldi. Yürüye yürüye, düşe kalka. Çocuk laf dinler mi? Kimseyi dinlemeden kapıyı açtı, Resulullah'a koştu. Hazreti Peygamber görünce Hüseyin'i eğildi yere, Hüseyin'i kucağına aldı şöyle. Yüreğine basıverdi, öpüyordu Hüseyin'in. Saçlarından okşuyordu, bütün, bütün, bütün yüzünü okşuyordu. Cebrail bakıyordu. Cebrail dedi ki, ya Resulallah, çok mu seviyorsun onu? Ya Cibril, benim torunumdur, Hüseyin'imi çok severim deyince Cebrail dedi ki, yazık, yazık diyordu. Ne oldu deyince Allah Resulü Cebrail dedi ki, ya Resulallah, senin ümmetin bunu şehit edecekler. Ümmetim şehit mi edecek? Nasıl şehit edecek? Resulullah'ın yüzünde bir an bir gam, bir ıstırap. Şehit mi edecekler? Evet ya Resulallah, senden sonra onu öldürecekler. Fahri kainat kırılıyordu. Fahri kainat üzülüyordu. Yüreği burkuluyordu. Hüseyin'i yavaş yavaş bırakıyordu. Demek şehit edecekler, öyle mi diyordu. Sonra Cibril dedi ki, ister misin onun kanının düşeceği topraktan sana bir avuç vereyim? İster misin? İsterim diyordu, isterim. Resulullah'ın avucuna toprak koyuyordu. Allah Resulü dışarı çıkıyordu. Hüseyin yanında yürüyor. Ümmü Seleme'ye bakıyor. Ümmü Seleme biliyor musun diyor. Demin Cibril bana dedi ki, ümmetim Hüseyin'i şehit edeceklermiş. Bu toprak kanının düşeceği toprakmış. Al ve sakla bunu. Bu toprak kana döndüğü gün bil ki Hüseyin şehit olmuştur. Hatırlıyordu Hüseyin. Ümmü Seleme'nin bu anlattığını hatırlıyordu. Sinan ismindeki bir zalim elindeki mızrağı arkadan yanaştı. Bütün hışmıyla Hüseyin'in sırtına vurdu.
Birdenbire bir sıcaklık hissetti sırtında. Yaşı elli yedi idi. Yaşı elli yedi idi. Hasan şehit olduğunda Hasan'ın yaşı kırk yedi idi. Hüseyin'in elli yedi idi. altmışa bile gidememişlerdi. Yol kapalıydı. Sendeledi Hüseyin. Bir adım attı. Biraz daha yürüdü. Bir adım daha. Belli ki ufuk açılıyordu artık. Sisler dağılıyordu. Fahri kainatı görüyordu dedesi. Yanında Hazreti Ali. Diğer sahabe ile yola çıkacaklar. Hadi sen de gel Hüseyin. Gel yanımıza katıl gidelim. Bırak bu dünyayı, bırak gel yanımıza. Sanki görüyordu. Bir adım daha atıverdi. Biraz daha sendeledi. Sonra birden diz çöktü yere, mecali kalmamıştı. Ve o zalim, adını terennüm dahi etmek istemiyorum. Yanaştı Hüseyin'e, arkadan kılıcını kaldırdı. Hüseyin'imin başına indirdi. Bir an içinde Hüseyin'in başı gövdesinden koptu. Yıkıldı Hüseyin. Yıkıldı mihrap. Yıkıldın, yıkılsın Kerbela, yıkılsın Kufe. Hüseyin'in başı yerden iki defa dönüverdi. Gözleri açıktı, semaya bakıyordu. Dudaklarında hala La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kas katı kesildi ordu. Ne yaptık? Biz ne yaptık? Peygamber torununun başını kopardık. Birbirlerine bakıyordu. O cahiller grubu, o beyinsizler birbirlerine bakıyorlardı. Biz ne yaptık? Yıktınız ümmeti, yıktınız. Ne edecektiniz ki? Medine'de Ümmü Seleme bir rüya gördü. Birden kalkıverdi Ümmü Seleme. Gördüğü rüya garip bir rüyaydı. Ümmü Seleme evinde. Birdenbire rüyadan uyandı. Ama öyle bir uyandı ki, uyandığı az anda Ümmü Seleme diyordu ki, vah Hüseyin'a, vah Hüseyin'a, eyvah Hüseyin'ime, gözüm Hüseyin'ime, yazık Hüseyin'ime. Medine halkı birden ne oldu Ümmü Seleme diyorlardı. Demin Resulullah'ı gördüm rüyamda diyor. Allah Resulü'nü gördüm. Mübarek başı ve sakalı kan içindeydi. Dedim ki ya Resulallah nedir senin bu halin? Sorma Ümmü Seleme dedi. Demin Hüseyin'i şehit ettiler. Ve koşuyordu Ümmü Seleme. Koşuyordu. Toprağın, o toprağa koşuyordu. Mendilin içindeki toprağa koşuyordu. Bakıyordu ki mendil kan damlıyor. Selam Hüseyin'e. Selam şehitlere.